Göztepe Teknik Direktörü STANİMİR STOİLOV, Göztepe'nin evinde Kocaelispor ile berabere kaldığı maçın ardından açıklamalarda bulundu.
After that we change, he put our pressure a little bit high. Normally at the game it's be very nervous. I don't like these things happen in the field sometimes, simulations, sometimes over aggressions. You involve in this. But when you see the game, we create the 2-3 chances. It's not a lot, but we create 2-3 clear chances we must score to win the game. At the same moment, we do not give to the opponent to create the chance in our goal post. Good things again that we play very good organized in defense, but we must improve again in, how I say always, in attack. We know our problems. We must be more creative, more confidence to finish the attack. But normally I say that who gonna score, we must score this clear chance that we have.
Zor bir maçın bizi beklediğini biliyorduk. Aslında baktığınızda ilk yarı o yeterli hırsla maça başlayamadık. Hücum anlamında iyi değildik. Sonradan tempomuzu arttırdık ama aynı zamanda maçın içerisinde çok fazla gerginlik vardı. Çok fazla kendini yere atmalar, gereğinden fazla agresiflik vesaire yaşandı. Ben bunları çok, çok fazla seven bir teknik adam değilim. Aynı zamanda 2-3 tane net fırsat yakaladık. Bunlardan yararlanmamız gerekiyordu. Ama iyi olan şey ise şuydu. Rakibe net bir fırsat kesinlikle vermedik. Defansta 90 dakika boyunca çok organize bir şekilde oynadık ama hücumda kesinlikle daha iyi olmamız gerekiyor. Daha yaratıcı ve daha özgüvenli olmamız gerekiyor. Dediğim gibi fırsat vermedik ama önde kesinlikle çok daha iyi olmalıyız.